Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında 120. hadisimize ulaştık. Bu hadisi şerifimiz hayır yollarının sayısızlığıyla alakalı olan konunun içerisindedir. Başlık olarak hayır yollarının sayısızlığıyla ilgili de 3. hadisi şerifimizi okuyoruz. Bu hadisi şerifimiz yine An Ebi Zerrin radıyallahu anhu'dan ve anhu kal قال النبي صلى الله عليه وسلم عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة تكون في المسجد لا تدفن. رواه Müslim. Yine Ebu Zer radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimin iyi kötü bütün amelleri bana gösterildi. İyi işlerinin içinde gelip geçenlere eziyet veren şeylerin yollardan kaldırılmasını da buldum. Kötü amelleri arasında da mescitte temizlenmeden bırakılmış balgamı gördüm. Bu hadisi şerif Sahih-i Müslim ve İbn-i Mace'de geçiyor. Açıklamasına baktığımız zaman bu hadis-i şerifi nasıl anlamalıyız konusunda şu noktalara dikkat etmemiz lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bütün ameller bildiriliyor. Özellikle ona bilgilendirilmesi o Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ait bir özellik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belki birçok insanın iyilik ve kötülük olduğu hakkında bir fikre sahip bulunmadığı iki konuya dikkatlerimizi çekiyor. Yani insanlar belki bu konulara çok fazla dikkat etmiyorlar. Gelip geçenleri rahatsız edecek, o yaya trafiğini sıkıştıracak, engelleyecek sebeplerin ortadan kaldırılması dahi iyilik ve hayır olarak insanlara anlatılıyor. Yolda çer, çöp, taş, toprak, tükürük, balgam gibi ya da şu an günümüze ona uyarlayacak olursak afiş, reklam, yazı, resim, yaya kaldırımına park edilmiş otomobile varıncaya kadar rahatsızlık veren her türlü şeyin yollardan temizlenmesi tam bir iyiliktir ki şehirleşme anarşisinin yaşandığı günümüzde biz bunun ne kadar büyük bir anlam taşıdığını şehirde yaşayanlar olarak biliriz. Ve bu bir ikazdır. Ne zaman olmuştur bu ikaz? Trafik yoğunluğunun olmadığı bir dönemde ve bölgede. Düşünürsek İslam'daki iyilik ve hayır ideali ne kadar köklü, ne kadar da kuşatıcı olduğunu anlarız. Yolları temizlemek başlı başına bir iyiliktir diyoruz. Yürürken ayağımızın ucuyla ittirip Bir çakıl taşını bile kaldırmamız, bir taşı bile kaldırmamız bir iyilik olarak değerlendiriliyor. Yeter ki iyilik düşüncesine ve bilincine sahip olalım. Mescitlere gelince elbette ki onların temizliği çok daha önemlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin devrinde mescitler zemini kumlu çakıllı mescitlerdi. Tükürük ve balgam gibi şeylerin meydanda bırakılması tabii ki kötü amel ama tükürüğü ve balgamı gelenler belki toprağa tükürüp gömüyorlardı. Bizim mescitlerimize baktığımız zaman cami ve mescitlerimizin zemininin beton olduğunu, halı kilim kaplı olduğunu biliyoruz. Böyle olunca da zaten buralara tükürülmesi ya da balgam atılması asla düşünülemez. Herkes yanında bir mendil taşır. İhtiyaç duyması halinde de bu mendili kullanır. Bunu yapılmazsa tabii ki çok büyük bir günah işlenmiş olur. İbadet edelim derken de günah işlemenin anlamı olmaz. Özellikle de kırsal kesimlerde cami görevlilerinin her yerde mescit temizliği konusunda cemaate eğitmesi gerekiyor. İnsanları rahatsız eden bu şeylerin dışında da yani dışarıda da meydana bırakılması, sokaklara tükürülmesi birer kötülük ve çirkinlik ve günah olarak arz edilir. Ve yine böyle şeylere rastladığımız zaman bunların kaldırılması toplum olarak bunu öğrenmemiz, bir iyilik ve hizmet olduğunu öğrenmemiz gerekir. Müslüman sadece kapısının önünün temizliğinden değil, geçtiği her yerin temizliğinden sorumlu olan şahıstır. Özellikle de günümüzde insanlar sadece evlerini temiz bırakıp piknik alanlarını, gittikleri ormanları ve parkları pis bırakıyorsa bu gerçekten çok büyük bir hatadır. Bu hadisi şeriften öğrendiklerimizi toparlayalım. Hayır işleri çoktur. Gelip geçenlere sıkıntı veren şeyleri yollardan kaldırmak, tükürük ve benzerlerini de mescitlerden gidermek de iyiliktir. İnsanlara faydası olan işler yapılmalıdır. Mescitlere saygı göstermeliyiz. Mescit edeplerine uyulmalı. Müslüman geçtiği yerde pislik bırakmayan bir insandır diyoruz. Allah Azze ve Celle bu hadisi şerifi hakkıyla öğrenmeyi ve yine insanlara eziyet veren şeylerin yollardan kaldırılması noktasında daha bir titiz davranmamızı ve bu hadis-i şerifi hatırlamamızı ve mescit temizliğine de gerçekten çok dikkat etmemiz gerektiğini kavramamızı bizlere lütfeylesin. Bu hadis-i şerifi anlayıp uygulayan kullardan olmak ümidiyle diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.